Merhabalar sevgili oğlaklar ve özellikle yükselen burcu oğlak olan herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Temmuz ayı yorumlarım için karşınızdayım ve hemen Temmuz detaylarına bakalım. Bazı sıkıntılı günleriniz var ama gün gün bütün Temmuz'u size aktaracağım için önce bir genel yorum yapalım. Kanalımı takip almayı unutmayın lütfen. Bu şekilde destek görüyoruz sizlerden. Zorlu olmasını beklediğimiz bir ay. Neden? Ayın yirmi üçüne kadar Temmuz'un güneş sizin yedinci evinizde. Dolayısıyla aslında biraz zorlandığınız nokta karşı noktanız. Sonrasında da Güneş Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Dolayısıyla sizin de para evinize, daha doğrusu kredibilite konusu, sekizinci ev, bankanın parası, parayla ilgili şanslarınızı bulabileceğiniz noktaya geçiş yapacak. Şimdi stresli, sinirli başlayabilirsiniz aya. Çünkü neden? Mars'la Plüton'un bir kare açısı var. Mars Koç burcunda, Plüton sizin yükseleninizde. Demek ki sevgili oğlaklar, retro olduğuna bakmayın. Halen baskısı var tabii ki üzerinizde. Şimdi bazı dedikodular var. yedinci ev konuları, yani evlilik. Yani eşinizle sizin aranızda ya da evlenmek üzere olabilirsiniz. Teklifler aşamasında veyahut da nişan, düğün aşamasında olabilirsiniz. Bütün bunlarla ilgili bazı dedikodular var. Bir kere buraya kulak kapatmak gerekiyor. Aynı zamanda sizin kendinize özel parasal, maddi bazı sorunlarınız olabilir. Bunlarla ilgili de konuşmalar olabilir. Ama çokça dosttan, arkadaştan desteğiniz var. Çokça arkadaş, dost etrafınızda pervane olacak. Bunlar üçüncü ev konuları, üçüncü eviniz yani kardeşler noktanız. Kardeş, kuzen, akrabalık ilişkileri hepsi sizi şu an destekliyor. Etrafınızda pervane sevgili oğlaklar. Ve dedikodular ama aynı zamanda maddi olarak çok güçlü sürprizler de var. Ayın yirmi üçünden sonrasını beklemenize gerek yok. Ondan öncesinde de maddi olarak sürprizler var. Ve Kova üzerindeki Satürn, yani ikinci ev para eviniz biliyorsunuz. Kova üzerindeki Satürn şu anda retro. altı Haziran'dan bu yana retro. Dolayısıyla yirmi iki yirmi sekiz Ekim zannedersem o saate kadar, yirmi iki Ekim'e kadar yirmi iki Ekim'e kadar stres azaltmış olacak parasal anlamda. Sizi rahatlatmış olacak geçici olarak. Yani ikinci ev alanında baskısını azaltmış oluyor retro giden Satürn. Dolayısıyla Satürn ikinci evde ve size baskısı yok. Parasal anlamda rahatlamalarınız söz konusu. Mali sorunlar, maddi problemler, bununla ilgili kaygılarınız geride kalıyor. Ne zaman? Temmuz boyunca. Yani çünkü çok çeşitli tarihlerde anlatacağım. Ve maddiyatla ilgili yepyeni hesaplamalar yapın. Yani gelecek olan parayı nereye dağıtacaksınız?
Bununla ilgili bir e, kafanızda soru işaretleri olabilir. Yani bir miktar para gelecek, maddi kaygılarınız azalacak ya da belki de bir ev almak niyetiniz var, kredibiliteniz düşük olabilir. Bununla ilgili de destek var demektir. Hayat arkadaşınız ya da eş, sevgili, iş ortağı, bunlarla birlikte hareket edeceksiniz. Yedinci evinizde bir Venüs var. Bunun yeri çok güzel, yerleşim noktası, evlilik kararı vesaire anlamına geliyor. Sizi etkileyecek kişilerle çok güzel konuşmalarınız var. Ve bu güzel görüşmeler maddiyat çerçevesinde de olabilir. Para politikanız, parayla ilgili fikirleriniz çerçevesinde de olabilir. Parayı nasıl çoğaltacağınız şeklinde bazı fikirleriniz de olabilir ama daha çok yatırım döneminden çok eksikleri tamamlama döneminde gibisiniz. Şimdi maddi olarak da görüşmeleriniz çok güzel. Özellikle de on üçünde parayla ilgili sıkıntılı süreçler neredeyse on üçten itibaren diyelim. Yani üç beş gün önceden bu dolunayın etkisi başlar. Sizin yükseleninizde Oğlak Burcu üzerine bir dolunay var. yirmi bir derece Oğlak üzerinde. Dolayısıyla sevgili Oğlaklar, güneşinizde ayınız da Oğlak olsa ki zaten yükseleniniz Oğlak olursa, hani videoları biliyorsunuz, bütün yorumlamalarımızı yükselene göre yapıyoruz. Oğlak üzerindeki bu dolunay sizi son derece rahatlatacak. Öncelikle üç ya da dört gün öncesinden bunun etkisi başlar. Sonraki on dört gün boyunca ta ki yirmi dokuz Temmuz'daki Aslan Dolunay'ına kadar bununla ilgili fırsatlarınız var demektir. Çok işler lehinize dönecek. Herkes sizin etrafınızda pervane olacak. Maddi anlamda da destekleyeceklerini göreceksiniz ve sizi resmen rahatlatacak bir dolunay diyebilirim ayın ortasındaki. Şimdi Venüs Yengeç'te yedinci evinizde biri var demektir. Yani muhatap olduğunuz biri var demektir. Her şey yolunda gidiyorsa ve siz zaten iyi bir ilişki yaşıyorsanız ilişki artık aşama kaydedebilir. Yani buna evlilik diyebiliriz. Ya da çok problemli bir ilişkimiz vardı, keşke bitse, bir türlü ayrılamadık diyorsanız da ayrılırsınız. İşte böyle bir dolunayda o konuyu da tamamlar böyle bir dolunay. Dostlar, arkadaşlar, üçüncü evinizdeki Jüpiter, Koç burcu üzerindeki Jüpiter ve oradaki Mars, bunların her birinden çok hızlı bir biçimde size destek, sizi hızlandıracak, size destek olacak, katkılar sunacak. Özellikle Venüs'ün o tam karşı noktada, yükseleninizin tam karşısında ya da güneşinizin tam karşı noktasında bulunuşu kendinize biraz çeki düzen vermenizi sağlayacak özetle. Ve şimdi yirmi sekiz Ekim'e kadar bazı sıkıntılı süreçler de geride kalacak. Özellikle destekleri bulmaya devam edeceksiniz yirmi sekiz Ekim'e kadar. Çünkü o döneme kadar e, Jüpiter de aynı noktada, Jüpiter de aynı noktada. yirmi iki Ekim'e kadar da Satürn'ün bu para konusundaki desteği var size. Sıkıntılar yaşamış iseniz tam da Temmuz'un bu ilk günlerinden itibaren rahatlıyorsunuz yavaş yavaş. Bir bazı konularda inat Etmemeyi tercih etmeniz lazım. İnat etmemeniz lazım. Geri adım atmanız gereken konular var. Plüton evet yükseleninizde ama retro. Dolayısıyla bazı konularda geri atsanız güzel olur. Önemli, çok önemli insanlarla görüşme günleriniz var. Aktaracağım günlerini tek tek. Ama bunların desteğini alıyorken onların sözlerine de ayrıca itibar edin. Yani hem destek olup hem nasihat verecek olabilirler. Sözlerine itibar edin sevgili oğlaklar. Çünkü bu görüşmeler uzun vadeli faydalar sağlayacak. Yani bugün sadece tanıştık dediğiniz kimselerle uzun vadeli iş yapacaksınız, fayda sağlayacak size. Ve belki de eskide kalmış bir patron, eskide kalmış dostlarla yeniden buluşmak var. Eski bir gönül ilişkisiyle yeniden buluşmak bile imkan dahilinde. Şimdi ayın ilerleyen günlerinde Mars da artık Boğa burcunda Uranüs'le neredeyse çok yakın kavuşum açısında bu güzel haberler getirecektir size. Güzel haberler getirir. Özellikle Satürn'den dolayı da masraflarınız azalacak ve gelen haberler sizin bu masraflarınızı azaltma yönünde de fayda sağlayacak size. Yani belki çok uzun soluklu bir trafiğiniz vardır işe geliş gidişinizde ama küçük bir araba alacak olabilirsiniz. Bilmiyorum. yedinci evinizdeki Venüs, tekrar söyleyeyim, aile içinde çok nefis konuşmaları sağlıyor, destek görmenizi sağlıyor. İnatçı tavırlarınız varsa bile eşiniz, çocuklarınız bunları görmezden geliyor olabilir, haberiniz olsun. bir Temmuz'dan itibaren detaylandıralım. bir Temmuz Mars'la Plüton karesi var. Şimdi bu sizi çok enerjik yapar. Çünkü Mars artık Boğa burcunda, o da bir toprak ve sizin çok hız kazanmanızı sağlıyor demektir. Hızlanırsınız. Ama kare açı, tabii kare açılar biraz streslidir. Okey. iki ve üçünde gergin olabilirsiniz o sebeple. Bu Mars-Plüto karesi birkaç gün sürüyor etkisi. iki ve üçü size stresli, gergin, azıcık böyle homurdanan yapabilir. Ve burada belki karşılıklı diyaloglar sert olabilir. Atışmalar, gergin konuşmalar olabilir, atarlı giderli konuşmalar olabilir. Biraz dikkat etmemiz gerekiyor. dört, beş ve altı Temmuz'da yepyeni bir düzene geçeceksiniz. Yani düzenimi değiştiriyorum, yeni gündemlerim var diyor olabilirsiniz. Bu gündemler sizin için belki bir ödeme yöntemi, belki bir yeni bir ödeme planı, bankanın düzeni, hani artık gündeminiz her neyse ama parasal anlamda bir düzen değişikliği, ödeme düzeni, yeniden yapılandırma durumu gibi. altı, yedi ve sekizinde tamamen aklınızda her ne varsa bununla ilgili hedefe doğru ilerleyeceksiniz. Ne var aklınızda diyelim? Yeni bir kursa başlamak, derse başlamak, on bir on ikisinde de üstelik yeni bir e, sağlık düzenine kavuşmak ve spora başlamak olabilir. Bunlarla ilgili hedefe ilerlemek durumundasınız. dokuz ve onun da e, rahat iki gününüz var. Huzur bulacağınız iki gününüz var. Güzel dokuz ve onu. Ama e, sizin kendinizin de biraz rahatlamanızda fayda var. Stresli olmamanızda fayda var. Yani dokuzu ve onu gökyüzü konfigürasyonu çok rahat değil aslında. Ama sizin biraz içe kapanmanız fayda sağlar.
Her söylenene cevap vermemeniz Temmuz boyunca fayda sağlayacaktır. Ve dokuzunda ve onunda bir, belli bir spor düzeni kazansanız, çok hareketli olsanız, yeni bir diyete başlasanız en doğru denklem diyebilirim. Aslında bu denklem on iki Ağustos'a kadar da sürecek. Yani yaklaşık otuz otuz iki gün sürecek. Dolayısıyla sizin dokuzundan dokuz Temmuz'dan on iki Ağustos'a kadar yapacağınız diyet yaşamınızdaki en etkin diyet olacak. Yapacağınız spor en önemli spor aktivitesi olacak. Demek ki neymiş? Aslında bu otuz otuz iki günü kapsayacak bir şansınız var. Yine de şu günleri ayrıca söyleyeyim. dokuz, on, on bir, on iki. on üçteki, on üç Temmuz'daki yani bu aradaki beş gün sizin özel bir diyet uygulamanız halinde sizi çok fit, güzel, ince, zarif, alımlı gösterecek. Çünkü burada yapacağınız detoks ya da diyet, e, sizin için yeni bir başlangıç aşaması demektir. Dolayısıyla sizi hoş gösterecek diyebilirim. on üçünde yirmi bir derece e, Oğlak Burcu'nda, yani sizin yükselen ya da güneşinizin yirmi bir derecesi anlamına geliyor bulunduğu evin. yirmi bir derece Oğlak üzerinde, demek ki Oğlak'ta ya da Yengeç'te ya da diğer toprak gruplarında Başak'ta ve Boğa üzerinde kişisel gezegenleriniz varsa olumlu etki alırsınız bu Oğlak Dolunay'ından demektir. Venüs'ünüz, Jüpiter'iniz, Ay ya da Güneş yerleşiminiz buradaysa olumlu etki alırsınız. Eşten, çocuktan bu dolunayda sonraki on dört günde çokça desteğiniz var. Herkes çok coşkulu, çok neşe içinde diyebilirim. Onlara ne diyelim? Kelimenin tam anlamıyla yetiyorsunuz diyebilirim. Onların tam göz bebeğisiniz diyebilirim. Öyle düşünün. Bazı konularda sonlanma söz konusu olabilir. on dört on beşinde. Yani çatırdamış bir evlilik, çoktandır uzatmaları oynuyorsunuz. Diyelim zaten ayrılmayı konuşuyorsunuz. Oğlak Dolunay'ında tamamlanır. Yani bazı konularda da sonlanmalar yok değil. Özellikle de iş konusunda da kötücül artık böyle bir etkiler, karşılıklı konuşmalar, atarlı giderli, istediğiniz zaman alamadığınız bir iş yeriniz varsa da belki böyle bir iş yerini de e, sonlanma hali, böyle bir iş, iş konusunda da ayrılık ihtimaliniz var. on beş on altısında bazı takdirleriniz, ödülleriniz, tebrik edilen konularınız olabilir. Takdir görebilirsiniz on beş on altısında özellikle. on yedi on yedisi için pek bir şey söyleyemiyorum. Yine takdir konusu daha ağır basıyor ama on sekiz, on dokuz, yirmi bazı konuşmalar canınızı sıkabilir. Bunlar yapılmış bir konuşma kulağınıza gelebilir, dedikodu olarak da canınızı sıkabilir. Sakin, sessiz kalmanız gerekiyor. Sizin hakkınızla ilgili, hak, hak edinmekle ilgili, e, alacağınız haklarınızla ilgili bu konuşmalar. yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üçü önemli kişilerle görüşme imkanı. Bu önemli kişilerin işte sonradan size çok katkısı olabilir. Özellikle sonradan.
Ama beklentilerinizi gerçekleştirecek kişiler de bu kişiler. Dolayısıyla bir şeyleri şikayet etmek yerine kendinizi net anlatın. Şikayet söz konusu olmasın. Ama bu kişiler sizi zamanla daha iyi tanımak isteyecek, faydası olacak. Özellikle yirmi üçünden sonra Güneş Aslan Burcu'nda ve parasal anlamda gerçek bir rahatlama döneminiz başlıyor. Tam otuz gün diyebilirim. yirmi dokuz Temmuz Aslan Burcu'nda bir yeni ay var. İşte o parasal anlamda fırsatların tekrarlanması gibi. Yeniden aynı fırsatlar var gibi. Dedikodunuz yapılmış olabilir. Yine söylüyorum, son on günde bu var. Çok takılmayın. O kadar da önemli değil. otuz ve otuz biri özellikle sağlığınıza dikkat etmeniz gerekecek sevgili oğlaklar. Umarım çok güzel bir ay olur. Temmuz'u hiç unutmazsınız umarım. Kanalımı takibe alın ve astroloji danışmanlığı için, astrokartografi için hangi ülkeye gitmeli, aşkım hangi şehirde, hangi ülkede, gerçek aşkı nerede bulacağım ya da hangi şehirde çalışabilirim, ee, ülke ya da şehir, her biri için bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.